Merhaba değerli arkadaşlar. Bu hafta da beraberiz. Bu hafta piyasaların genel bir analizini yapacağız. Yön ne tarafa? Yükseliş mi, düşüş mü? Bunu yorumlamaya çalışacağız. Öncelikle yasal uyarımızı yapalım. Bu videoda yaptığımız yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. En son kararı yatırımcı kendisi alacaktır. Evet. BIST 100 ile başlayalım yorumumuza. Herkesin bildiği hemen herkesin bildiği bir hareketli ortalama atalım 21 günlük. Evet. Böyle bir ayar yapalım. 21. Evet. Çizgimizi belirginleştirelim. Evet, attık. Sonra destek dirençlerimizi çizelim. Evet, şimdi arkadaşlar BIST 100'ün ana trendi yukarı zaten. Orta ara trend de yukarı gözüküyor. Kısa vadede de şu iki noktadan destek bulan bir akım çizdik. Evet, şu noktada fiyat tepki vermiş. Yönümüz yukarı halihazırda. Bir tane de zirveye direnç atalım. Evet. Şurası. Evet. Şimdi akım yukarıya dedik. Hedefimiz 2684 gözüküyor. Şu an BIST 100 iyi gözüküyor. Yani sıkıntı yok gözüküyor. Bir de hacime bakalım. Evet, hacim ortalamanın altında biraz son bir haftadır. Evet, orada biraz sıkıntı var. Ama bugün mesela 21 günlük hareketli ortalamayı, hareketli ortalamamız şu.
Üste kırmaya çalıştı. Fiyat kendini üste atmaya çalıştı. 2575 liradan kapattı bugün. İyi bir şey. Yani şu an akım üzerinde fiyat hareket ediyor. Şimdi hocam ne yapmamız lazım? Evet, elinde BIST 100 hisseleri bulunduranlar bekleyebilirler. Bulunmayanlar da girecekseler de kısa vadeli düşünmeleri gerektiğini düşünüyorum ben. Yani BIST 100 hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sırada dövize bakalım. Evet. Dolara bakalım. Dolarımızın hedefi neymiş? 18.32 gözüküyor. Dolar da yukarı trendde kısa vadede. Hemen akımımızı çizelim. Bunu çizdik. Evet, orta diyelim buna. Kısayı da çizelim. Evet. Dolar da yavaş yavaş ilerliyor hedefine doğru. 18.32. Yani 18.32'ye geldiği zaman tekrar bakmak lazım. 21 günlük hareketli ortalamanın üzerinde gidiyor. Ne zamandan beri gidiyor? Mayıs, 6 Mayıs'tan beri gidiyor. Hareket o zaman başlamıştı zaten. Euro da aynı şekilde benzer. Evet. Euro'nun da hedefi, ilk hedefi şurası gözüküyor. 19.38. Eğer son bir haftadır bir yataya sarmışlık var. Ama şu an hareketli desteğimiz, yani hareketli ortalamamız kısa vadede işlem görüyor. Fiyat 21 günlük ortalamanın üstünde kaldıkça yön yukarı olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Evet, bu noktadan sonra da döviz almak isteyenler dikkatli almaları lazım. Çok da bir kar marjı kalmadı gibi gözüküyor. Hemen ardından altına geçelim. Altın videosunu daha önce çekmiştik. Altını konuşmuştuk, incelemiştik. Hedef ne demiştik? Hedef 1058-1060 demiştik. Şu an yavaş yavaş hedefe doğru ilerliyor. Akımımızı da çizelim. Evet.
Evet, akımda da sıkıntı yok. 21 günlük hareketli ortamımızı da destekliyor. Bayağı bir hedefe, yani 1023, 1024 şu an hedefe yaklaşmış durumda. Burayı kırarsa demiştik yeni zirveler yapabilir. Yeni bir boyut açabilir kendine demiştik. Altın yatırımcısı da zirveye geldi. 1058 hedefine ulaştığı zaman dikkat etmesi lazım. İkinci dalga şu an oluşuyor. Gördüğüm o. Dikkatli bir şekilde izlenmesi lazım. Yani bu saatten sonra altın yeni alıcılar almak isterse çok dikkatli hesap yapmaları lazım. Yoksa kısa vadede kaybetme ihtimalleri olabilir. Altın içinde bunları söyledik. Şimdi sırada gümüşe bakalım. Evet, gümüşe bakalım. X, A, G, tire, evet, tire, T diyelim. Evet. Gümüşü de açtık. Evet, gümüşte bir dirence yaslanma gibi bir durum var. Evet. Şu an dirençte 383 lira <coughs> pardon direncinde ama yukarı akım devam ediyor. Şu şekilde bir üçgen oluşmuş gibi görüyorum formasyon olarak. Bir de evet 18 günün 21 günlük hareketli ortalamanın üzerinde fiyat. Şurada bir dirençle hareketli desteğin arasında bir sıkışma var. Ama yön yukarı yani. Şurada bir de tahmin yapmamak lazım ama yine de yapacağım. Omuz, baş, omuz yapıp kırabilir. Ama şey olarak altın, yani değerli madenler olarak baktığımızda kırar diye düşünüyorum. Yani o şey var. Yani istekli gözüküyor. O zaman da hedefi 409 lira olacaktır. Yani gümüş elinde olan arkadaşlar sabırla bekleyebilir. Şu an herhangi bir sat sinyali gözükmüyor. Bunun içinde, gümüş içinde bunu söyleyebilirim. Bir de Bitcoin çekmiştik. Ona bakalım. BTC. Evet. USD. Evet. Bitcoin'de arkadaşlar sıkışma var. Orta vadeli desteğe, kritik destekte demiştik. Şu bölgeydi. Evet. Burayı aşağıya kırarsa kötü olur. Bitcoin yatırımcısının morali bozulur. Diğer enstrümanlar da etkilenir demiştik. Az bir zaman var demiştik ve bu sıkışmayı aşağıya kırdı. Korkulanı oldu. Moraller bozuldu. Yani güzel günlerin gelmesi için biraz da süre gerekti. Yani bu şimdi şurada bir destek var. Çok sağlam olmasa da bir destek var. Burada fiyat bir tepki yapmış durumda. Evet. Fiyat tepki yapmış durumda. Ama öyle bir volatilite yok. Yani güçlü bir şey yok. Güçlü bir işlem hacmi yok. Yani şu an yani bu destekte pek durmayacak gibi gözüküyor. Yani desteği de kırıp biz geçenki videoda 12.000 seviyeleri demiştik. Şu seviyeler. Evet, daha büyük resimden bakalım. Evet. Şuraya ince bir ayar yapmamız gerekecek. Evet, şurası. Bir tane daha atacağım. Evet. 14.000 12.000 arası bantı bir bütün olarak düşünelim. Esas destek burası arkadaşlar. Esas destek burası. Yani şu an yön aşağıya, düşüş devam edecek gibi gözüküyor.
Evet, yeni Bitcoin alacaklar için şunu söyleyebilirim. Şu aşağıya kısa vadeli aşağıya akım çizgisini, evet, yukarıya kıramamıştı, hatırlıyorsunuz bir önceki videoyu izleyenler. Evet, burayı kırması gerekiyor arkadaşlar. Döndü diyebilmemiz için. Şu an aşağı akım kanalında ilerliyor fiyat. Şöyle bir mesafe var burayı. Burayı kırabilmesi için şunu da uzattığımız zaman şöyle ekranı çekelim. Evet. Uzatıyorum. Evet. Şu çizgiyi aşağı akım direncini kırması lazım arkadaşlar döndü diyebilmek için. Şu bölgede biraz vakit var. İzleyeceğiz, göreceğiz. Ama bu yataya tutunamazsa burada bir sonraki şey 14.000 12.000 arasına oturacak diye düşünüyorum şu an. Yani güzel şeyler söyleyemiyoruz şu an. İnşallah en kısa zamanda dönüşe geçer diyorum. Yukarı yönlü yatırım yapanlar için. Söyleyeceklerim bu kadar. 6 tane enstrüman analizi yaptık. Biraz hızlı oldu ama umarım hangi enstrüman yatırımcısıysanız bol kazançlar dilerim. Teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.